Ayrılan saç parçalarından ince uzun şekilde eşit tutamı ayrılmasıdır. Çalışma kolaylığı sağlar. Bir saç üzerinde birden fazla işlem yapılmasını sağlar. Her boyda ve ebatta tutam ayrılabilir. Öğrencinin el becerisinin hızlanmasını sağlayan bir uygulamadır. Tekniğe uygun çalışma yapabilmek için saçta mutlaka ayrımlar yapılmalıdır. Saçı tutamlara ayırarak yapılacak olan işlem sırasında müşterinin saçını çekerek canının yanması önlenmiş olacaktır. Aksi takdirde düzgün tutamlara ayrılmamış bir saç uygulama sırasında dolaşacağı için müşterinin canı yanacaktır. Yapılan uygulama sonuçlarının doğru olması da yine tutamların doğru ve düzgün olmasına bağlıdır. Kullanıldığı yerler: saç analizi yapmada ve saç diplerini kontrol etmede, mizampli, perma, fön, röfle ve meç, boya, papiyot, kesim gibi uygulamalarda kullanılır.